Devam ediyoruz.
Kanka seni atmak zorundayım.
Neden?
Çünkü başka bir şey oynayacağım. Aa, seni niye atıyorum? Sen şunu seçmedin çünkü. Sen niye oyundan çıktın?
Çünkü video en baştan başladı gene.
Tamam tamam. Kabul et. Kabul et. Kabul et. Aferin benim koçuma.
Ne oynayacağız?
Can't believe I have to do this.
Hangi mi?
Bu ne? Kabul et he. Bak kabul et. Kafana koyayım ha. Kabul et.
It's time for some action.
Şimdi seçeceğimi kabul et.
Ben bunu kabul etmem.
Neden?
Ya da edeyim. En sevdiğim şeymiş bu.
Snack run!
Kanka hadi daha kabul et daha.
Aa, ben bunu kabul etmem. Bunu kabul edeyim.
Assault and buttery.
Kanka hadi daha 2 dakikalığına kabul et. Bir tur oynayak da.
Aa, ben bunu sevmem.
Okay, challenge accepted.
Neden sevmem? Merak et.
Sıkıcı, kötü, sıkıcı, kötü.
Free refills on Foot Punch.
O zaman görüşürüz. Memo'yu attık çek.
Çek, çek, o çek, çek, o çek, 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 çek.
Başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, evet, evet, evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün oyun seçtim.
Wanna fight the Fang?
Çünkü hiç oynamadığım için şuna çok oynamak istiyorum.
Beyler, bugün 6 video geliyor.
Arkadaşlar 6 video oha.
Çünkü videoda hep arıza çıktığı için altısını birleştirip paylaşacağım. Yani 6 video.
Mega kutu altı. Neon süper.
Leon, Spike ve Crow çıkarttık bütün.
Hayır kalkan.
Edgar'la ya ölüm. Edgar'la ya ölüm.
Dikkat et öldürmesin bak. Edgar'lar çok güçlü.
Edgar'dan daha güçlüyüm bak. Gücüm ne kadarmış? 6. Edgar'ın gücü 5. Aa, Edgar öldü.
Ama ben seni öldürürüm.
Senin gücün kaç? 2.
Hayır ultimi kullandığımda göreceksin sen. Yani. Hayır ulti içme.
That was too close.
Hayır sen göreceksin. Ultimi ver. Ulti. Canım.
Nita beni öldürecek.
I love you all.
Öldüreceğim. Beni alanı öldürürüm.
Ama Edgar üstüme atladı.
Geldim.
Nita'yla birleşti. Yani ikisi öldürdü. Tek başına Nita beni öldürmedi.
Wanna fight the Fang?
Öldürdüm lan hepsini. Uy kaçın kaçın. Edgar ölmezsin inşallah. Edgar inşallah ölür de Edgar'ın alanı çalıp. Anlamını alamasından Edgar'ın şeyini.
Evet arkadaşlar. Çok az kaldı.
Edgar ölmesin.
Frank'i açmama çok az kaldı.
De anlamında.
Son hamleyi de ben öldürdüm onu.
620 yapmam lazım benim.
Kanka. Sensiz daha güçlü oynuyorum.
Ben de.
Anlamadım şu işi.
Sensiz bir rüya gibiyim. Gözlerimi kapattım. Şarkının devamını bilmiyorum. Yorumlara yazın devamını.
30 para değer. Bunun için 30 para değer deme.
Arkadaşlar haberiniz olsun. El Primo benim en sevdiğim karakterdi ve yakında onu ülkeler sıralamasına götüreceğim. Çünkü El Primo'ya bayılıyorum.
Ben de bayılıyorum arkadaşlar. Sizi de çok bayılıyorum. Sizi daha çok seviyorum.
El Primo karakteri bence çok iyi.
Kocaman arkadaşlar, kocaman like atın. Like
Arkadaşlar yorum atın. Like atın. Abone atın. Atın.
like atın. Kanka oyunda çok güçlü oluyor. Maç Mehmet'in işler. Aga düştüm. Like'ları. Başladım başladım. Allah'tan ki en güzel karakterler bize gelmiş. Kit var. Kanka en güzel karakterler bizde.
Hua!
Zole tarama.
Kazandım be.
Selamun aleyküm, adım İsrail. Peşteşe İsrail. Lan.
Bana istek atma Ufuk.
Kanka. İsteğimi sırada
Okay, challenge accepted.
Kanka şunun grubuna bak, benim grubuma bakın arkadaşlar. Oğlum bir gidin lan. Git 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 git. Hoş hoş.
Evet arkadaşlar.
Sen de bir git ya. Kaldım böyle başımıza bela.
650 yapmak üzereyim.
Birinciyim.
650 amacımız, 650 amacımız, 650 amacımız.
Benim 850.
He.
My foot, your face, it's on.
Oha.
Arkadaşlar,
Yapma yapma.
istediğiniz oyunları söyleyin, onları yorumlarda oynayacağım.
La ücretsiz miydi la bu?
Ve arkadaşlar size bir iyi haberim daha var. Yakında bomba gibi bir Granny videosu geliyor. Granny 3'ü bitirdim videosu. Çok zor olacak.
Hayır.
Ama bir kez bitirdim. Videosunu çekmeyi unuttum.
Hayır. <laughs> Ama la bu bir la bu da.
İkinci bitirdim.
La bu bu, la bu bu, o la bu bu. He? La bu bu, la bu bu, oh la bu bu.
Kanka bu turu oynadım ne oluyor biliyor musun?
Ne oluyor?
<laughs> Seçim.
<laughs>
Seçim. Seçim. Seçim.
Sese çocuk, sese çocuk, se.
Çekme.
<laughs>
Arkadaşlar abone olun.
Abone ol, like at.
Abone, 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 abone.
Böyle videoların devamı gelsin.
Bazı kişiler like atamıyor, o yüzden abone olun.
Lütfen.
Abone.
Yoksa çok üzülürüm.
Üzülürüm. Bir daha da sizi oyuna çağırın. Video atmayı. Evet, yanlış duymadınız. Gerçek.
Tamam anneciğim.
Kutularını veriyor. Aha, ultimle. Oo. Şey yapamam.
Buttery smooth moves.
Papim.
Balayına.
Oğlum hayırdır lan?
Evet arkadaşlar.
Bibi selamun aleyküm.
Çok az kaldı 600 olmamıza.
Oğlum şunu alsan zaten olacak.
Çok az kaldı 600 olmamıza.
Aha. 9. Şunu öldüreyim.
Kanka.
Aha. Bam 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 bam.
Kanka.
Ama beni gülün.
Kanka.
Kick.
Kanka son bir tur atıp videoyu kapatak mı?
Yok ben kapatmayacağım.
Ben de ya orada.
Çünkü video hemen bitiyor.
Snack run.
Kuşan.
Aga 32 dakika oldu video.
Bir şey olmaz. 2 dakika. 2 dakika değil.
Aga 40 dakikada bence bitirelim mi? Bitir videoyu.
Kaçta bitireceğim? Bravo. Kanka.
Ben de 11'de.
Kanka. Çok yavaş geliyor bak bu. Ay senin.
Çok yavaş geliyordu. Ama çok daha yavaş gelseymiş keşke.
Az önce daha yavaş geldi. Ama para çıktı. Neden?
Anlamadım.
Neden söyleyeyim mi?
Neden?
Çünkü ortalama başından sonuna kadar yavaş olacak. Seninki ortadan sona kadar yavaştır.
Çok, çok iyi ya. Şu çok güçlü. Edgar'dan bile.
<coughs>
Aha aha. Kardeş, senin kardeşim, senin Dracula'nın açıkta niye Dracula'yı yapmıyor? Adam başlayacağım abi ya. Pal veriyorum.
Af, sana ceza verdiler.
Kanka. <laughs>
Aa, niye tıklıyorsun? Ceza verdiler ya.
Ne cezası?
Seçmedin diye ceza verdiler.
Ben seçtim.
Hayır, seçmedin. Seçsen ceza vermezlerdi.
De ben seçtim kanka.
O zaman niye ceza verdiler lan sana?
Ne bileyim ben. Hayır, oyun yapımcısı. Senin kafana ben.
O yüzden bir günlüğüne bunu oynayamaz.
Hayır.
Yo, 30 dakikalığına bunu oynayamazsın.
Saniyeliğine mi dakikalığına mı?
Dakika 30 dakika.
Hayır, ben 30 dakika ne yapayım?
Başka mod oyna.
30 dakikaya şarjım bitiyor olur. Değil mi?
Yes, 597.
Maşallah beni geçiyorsun. Oha! Oğlum sen nereden çıktın?
Arkadaşlar 597 oldum.
Oha! Hayır dedim ben.
Arkadaşlar
Hayır demem.
yayın bütün videoları birleşti.
Oha! Adam bize tek atıyor ya. Dur.
Beyler.
Oha anasını. Alıya bakalım. Tek atıyor bana. Oo, ne yapayım bunları?
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim.
Alo. Adam dondurmayı da öldürdü. Öyle.
Kanka bende o karakter var.
Hadi, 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 hadi.
Adı ise o karakterin beyi.
Bey. Babam bin, bozun.
Ta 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 sahur.
Ta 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 bim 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 bim.
Balerina.
Adamların 90 30 Düşmedi işte. Çok en iyi şeyimi açtım.
Vay vay vay, kendi varmış.
Kenji, Amin, 63 yaptım. Oho, bizim şu an. Koruyun lan benimkini, bizimkini. Onu. Onu Hayır.
Hadi kasanı koy Ufuk.
Sen öldürdüler.
My foot, your face, it's on.
Yes, 600 aldım.
Ne oluyor kanka?
Ve bu sefer 600, acaba 600'de 650'de video bitecek, vazgeçtim.
Kanka ben videoyu bitirdim bile.
Arkadaşlar, arkadaşım bitirmiş, ben de.